Ankara Belediye Meclisi, dün saat on yedi otuzda Reis Vekili İbrahim Ayaşlı Başkanlığında toplandı. Meclis, Atatürk'ün vefatının yarattığı derin keder ve hüzünle doluydu. Tüm dinleyiciler gözyaşları içinde beş dakika ayakta saygı duruşunda bulundu. Mecdi Sayman yaptığı konuşmada Atatürk'ün Türk milletine olan katkılarını ve eşsiz kişiliğini vurguladı. Türk milletinin bu büyük liderin izinde yürümeye devam edeceğini belirtti. Atatürk'ün son sözlerinden bahseden Sayman, Ankara'nın onun için ne kadar önemli olduğunu dile getirdi. Onun vizyonunun gelecekteki Türkiye'yi yönlendirmeye devam edeceğine dair inancını ifade etti. Naci Eldeniz, onun Türk kadınını medeni haklarla donatarak toplumda yükselttiğini ve bu hakların korunmasının bir vicdan borcu olduğunu söyledi. Atatürk'ün vatan sevgisini anlatırken gözyaşlarını tutamayan Eldeniz, milletin Atatürk'ün izinde ilerleyeceğini belirtti. Celsenin sonunda Hayrullah Özbudun, Ankara'ya Atatürk'ün adının verilmesi teklifinde bulundu. Bu teklif büyük alkışlarla kabul edildi. Ayrıca, Atatürk'ün ebedi istirahatgahında sürekli bir meşale yakılması önerisi de oy birliğiyle kabul edildi.